Herkese merhaba, DenedikBiz'e hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir dönem dizisiyle geldim. Netflix'te henüz yayınlanmaya başladı. Bridgerton dizisi bir sezon ve 8 bölüm olarak yayınlandı. Bu dönem dizilerini çok seviyorum ben. İşte içinde crown olsun, işte böyle kabarık güzel elbiseler olsun, işte o böyle saraylar, o güzel aksesuarlar, dekorlar çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden de bu tarz filmleri, dizilerin hepsini seyrediyorum. Grey's Anatomy'nin yapım şirketi tarafından Netflix'e hazırlanmış. Julia Quinn'in de aşk romanlarından bir kesitinden uyarlanmış bir hikayeymiş. Bridgerton dizisi 19. yüzyılda Londra'da geçiyor. O zamanki işte yüksek sosyetenin yaşadığı aşklar, skandallar, bütün bu olaylar zincirlerini gördüğümüz bir kurgu hikayesi var. Burada en çok dikkatimi çeken şey ki herkesin aynı şekilde eminim. Yani İngiltere'de özellikle 19. yüzyıl gibi bir zamanda asla mesela önemli mertebelerde görmediğimiz karakterler var. Zenci bir kraliçe var, zenci bir kont var, kontes var ve bunlar ya sözü dinlenen ve herkes tarafından önemsenen insanlar. Burada aslında bir kurgu var tabii ki, gerçeği yansıtmayan ama bir taraftan da şöyle bir söylenti de var. Kraliçenin zenci olması yönünde. 3. George kral o dönemde ve işte böyle mental yapısı çok yerinde değil, aklı gelip giden ve halk içine çıkmayan bir kral. Kraliçe Charlotte da beyaz bir kadın olmasına rağmen aslında Afrika kökenli olduğu gibi bir söylenti var. Belki ona gönderme olarak bir zenci kraliçe mi kullanıldı bilemiyorum ama kurguyla birlikte bazı gerçek durumlar ve konular da var burada. Çok da güzel bir kurgusu var aslında. Çok beğendim ben. Böyle farklı karakterlerin kullanılması çok eğlenceli bir yapısı da olmuş. O yüzden de çok keyifle izlenebiliyor. Oturup su gibi başından sonuna kadar izliyorsunuz. Çünkü böyle farklı yapıda kraliyet ailesi görmek ya da işte farklı yapıda o dönemdeki sosyetedeki insanları görmek bence güzel olmuş, keyifli olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Standartların dışına çıkmak bazen gerçekten işe yarıyor, güzel oluyor. Burada Bridgerton diye bir aile var. Bu aile 8 kişiden oluşan kalabalık bir aile. Aile olarak böyle aşka, sevgiye, mutluluğa çok önem veren bir aile. Birbirlerine de çok bağlılar. Çünkü anne ve babaları aşk evliliği yapmışlar ve çocuklar da öyle bir evlilik istiyorlar. Hep bir gerçek aşkın peşindeler. Anne de çocukların gerçek aşk evliliği yapsın istiyorlar ama tabii ki o dönemde şöyle bir gelenek de var. Evlilik yaşına gelen genç kızlar sezon denilen bir dönemde Kraliçenin huzuruna çıkıyorlar ve kraliçeyle tanıştırılıyorlar. Kraliçe de kızlarla ilgili yorumlarını yapıyor, fikirlerini söylüyor. İşte bu çok kötü, paçoz, çok paçoz diyor, bu nedir böyle diyor. Kimisine diyor ki aa çok güzel olmuş diyor, kimisine hiç yorum yapmıyor. Bu Bridgerton ailesinin kızı Daphne kraliçenin karşısına çıktığı zaman kraliçe onu çok beğeniyor, muhteşem buluyor. Daphne de zaten çok güzel, herkes onun güzelliğinden de bahsediyor. İşte istediğini elde edebilir, istediğiyle evlenebilir diye düşünüyorlar. Ama tabii inanılmaz derecede de bir rekabet var kızlar arasında. Birbirleriyle dost olamıyorlar, işte arkalarından işte dedikodu yapıyorlar, iş çeviriyorlar falan, böyle entrika olaylar da var. Bir de böyle gizemli bir Lady Whistledown diye bir gazeteci var. Sadece dış ses olarak geliyor. İşte her gün bu gazeteyi bu gizemli Lady çıkartıyor ve bütün sosyete, kraliçe de dahil bu gazeteyi takip ediyorlar ve okuyorlar ve oradaki her şeye inanıyorlar. Çünkü inanılmaz derecede her yerden bilgi sahibi olabiliyor Lady Whistledown ve bazen şaibeli konulardan bahsedip insanları kötü duruma düşürüyor. Bazen iyi şeylerden bahsedip insanları daha iyi bir konuma çıkartıyor. Herkesi yönlendirebilen bir yapısı da var ama kim olduğunu da bilmiyorlar. Gizemli ve gizli. Hatta peşine de düşüyorlar bulmak için ama tabii dizinin sonuna kadar gitmeniz lazım bunun için. Kim olduğunu görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz. Sadece dış ses olarak gazeteyi görüyoruz. Daphne ile Dük arasında bir oyunla başlayan ama daha sonra gerçek aşka dönüşen bir hikaye üzerine kurulu. Entrikalar ve skandallar izliyoruz. O dönemde özellikle mesela bizim için hiç belki anlamı olmayan ama o zaman tabu olan konular var. İşte bir yan bakmayla namusunun bozulduğunu düşünüp düelloya çıkabilecek kadar katı kurallar ve dar çerçevede bakışlar var. Kostümler çok güzel, dekor çok güzel, saçlar çok güzel. Mesela kızların saçlarını ben çok beğendim. Bütün zaten olay orada hayatları partiye gitmek, baloya gitmek. Sürekli bir balodan bir baloya gidiyorlar. Kızlar işte her balo için bir elbise diktiriyorlar. Onlar için çok önemli bu ve ondan sonra baloya gidiyorlar. Baloya davet edilmemek ya da balodan kovulmak inanılmaz derecede onur kırıcı bir şey onlar için. Bütün hayatları böyle balodan baloya gidip dedikodu yapıp entrikalar çevirmek. Ama güzel, kurgusu çok güzel, farklı olması çok hoşuma gitti. O yüzden de gerçekten çok keyifle, eğlenceli bir şekilde de düşündürücü bir şekilde izleyebileceğiniz güzel bir dizi olmuş. Tavsiye ediyorum, izleyin, pişman olmayacaksınız. Sizler de böyle dönem dizileri özellikle çok beğenip bana öneride bulunursanız çok mutlu olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tekrar yeni videolarda, yeni dizilerde ya da ürünlerde, filmlerde görüşmek üzere. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.